Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sana.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Maide suresi yirminci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Musa li kavmihi ya kavmi zkuru nimetallahi aleykum İz ceale fîkum enbiyâe ve cealekum mulûkâ ve âtâkum mâ lem yu'ti ahaden minel âlemin. Ya kavmi idhulul ardal mukaddesete elleti keteballahu lekum ve la terteddu ala edbarikum fetenqalibu khasirin. Kalu ya Musa inne fiha kavmen cebbarin ve inna len nedhulaha hatta yahrucu minha fe in yahrucu minha fe inna dahilun. Kal raculani minellezine yehafune en'amallahu aleyhim edhulu aleyhimul bab fe izâ dahaltumuhu fe innekum gâlibûne ve alallah fetevekkelu in kuntum müminin. Kalu ya Musa inna len nedhulaha ebeda ma damu fiha fezheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna qa'idun. Kal Rabbi inni la emliku illa nefsi ve ahi fafruk beynena ve beynel kavmil fasikin. Kal fe inneha muharremetun aleyhim erba'ine sene yetihune fil ard fela te'se alel kavmil fasikin. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen Bismillahirrahmanirrahim. Hani Musa kavmine demişti ki ey kavmim, Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani içinizden peygamberler çıkarmıştı, sizi hükümdarlar kılmıştı. Yani hakikaten çokça bir önceki derste de Cenab-ı Hak Yahudi milletine yapmış olduğu onca nimetleri sürekli tadat ediyor ama her seferinde onların nankörlük ettiği görülüyor.
Siz, sizi kendi kendinizin efendisi kılmıştı. Sizi hükümdarlar kılmıştı. Yani bir farklı nimetlerini vermek ile nimetlerinizi, nimetlerini üzerinizde ikram etmiştir, lütfetmiştir, sunmuştu. Ve diğer toplumlardan hiçbirine vermediğini size vermişti. Onca nimet. Ey kavmim! Allah'ın size yazdığı kutsal topraklara girin. Sakın ardınıza dönmeyin. Yoksa ziyana uğrayanlar olursunuz. Söz konusu toprakların İsrailoğullarına vatan olarak kalması onların Allah'ın kitabı ve peygamberinin gösterdiği doğrultuda dürüstçe yürümelerine bağlıydı. Zira Tevrat'tan sonra Zebur'da da yeryüzünde ancak iyi kulların mirasçı olacağı ifade edilmiştir. Bununla ilgili Enbiya yüz beşte de durum var. Ancak hala son hemen hemen yetmiş yıla yakındır, yetmiş yıl öncesine yakın, şimdiye kadar binlerce yıldır devlet olmuş değil. yetmiş yıllık güya devlet gibi görünümleri de başkasının mirası malı üzerine oturarak gasp ederekten devlet olmaya çalışıyor ama hala olamadı. Bol bol terör estiriyor, katlediyor, öldürüyor. Bismillah. Dediler ki ey Musa, o dediğin topraklarda gayet güçlü, zorba bir millet var. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla giremeyiz. Ereden eğer oradan çıkarlarsa biz de gireriz. Korkanların içinden Allah'ın kendilerine nimet verdiği iki adam şöyle demişti. Onların üzerine kapıdan girin. Oraya girdiniz mi artık siz kuşkusuz galiplersiniz. Eğer müminler iseniz yalnızca Allah'a tevekkül edin. Dediler ki ey Musa, onlar orada bulundukça biz oraya asla girmeyeceğiz. Sen ve Rabbin gidin onlarla savaşın. Şu kabalığa bak. Sen git Rabbinle beraber onlarla savaş. Biz burada oturacağız. Burada şu ince nokta da var. Nitekim Tih çölünde, aşağıda da aynı şekilde gelecek ayet-i kerimede, Tih çölünde altı yüz ila altı yüz bin ile bir milyon arası Yahudileri Mısır'dan Hazreti Musa kurtarıyor, Tih çölüne getiriyor. Onları Cenab-ı Hak gökten kudret helvasıyla bıldırcın etini indiriyor. Yani etli yemek tabiri caizse üstüne de bir tatlı. Ama buna rağmen isyankar bir millet oldukları için ya Musa yeter ya, usandık artık ya, asale vel basale, soğan sarımsak gibi şeyler de isteriz biz. Hazreti Musa tamam işte Kudüs atalarımızın yurdu, gidip, gidip savaşın, fethedelim, ekin biçin. Orada da aynı şekilde o ifadeyi, aynı ifadeyi ya Musa sen git Rabbinle savaş, biz arkandan geliriz.
Fakat baktı ki Musa Aleyhisselam onlardan bir hayır yok. Bunun üzerine onların neslinden kırk yıl boyunca Firavun'u görmemiş, zulmünü görmemiş, sadece babalarından hikayemsi olarak du- duymuş oldukları o yeni yetişen nesillerini alıyor. Onlarla gidiyor, Kudüs'ü fethediyor, çok sürmüyor, vefat ediyor. Burada bu da aynı zamanda bir asrın kırk yıl olduğu söyleniyor. Çünkü kırk yılda bir nesil değiştiriyor. Kendileri ise Firavun'un zulmü ki gördükleri halde suda boğulduğunu ruhlarına, kalplerine, bütün duygularına işlemiş olduğundan dolayı çölde otururken irkiliyorlar. Arkalarına dönüp bakıyorlar. Acaba Firavun gerçekten geldi mi, geliyor mu diye böyle bir hala korkuyu kendi içlerinde yaşıyorlar. Musa, yani burada aynı zamanda bir eğitim yöntemi. Eğitimcilerin de bu manada hakikaten eğitimde, yani kaliteli bir eğitimi, eğitimin alabilmesi için elbette ki yeni yetişen neslin önceki nesillerden birçok noktada elbette ki yani farklı olması, diyelim ki önceki bir ceberut dönemi var ise ondan farklı bir pozisyon içerisinde yetişen, yeni yetişen nesillerin öncekilerden gelişim bakımından, düşünce bakımından, akıl ve kabiliyet, ataklık bakımından farklı olacağı görülecektir. Çünkü en azından bağlar çözülmüştür, korkular gitmiştir. Çünkü kalbe işleyen korku hakikaten en büyük frendir, en büyük engelleyicidir. Çok şey yapmayı da engelliyor maalesef. Musa, ey Rabbim, ben ancak kendime ve kardeşime söz geçirebilirim. Artık bizimle o yoldan çıkmışların arasını ayır dedi. Yani artık onlarda bir hayır yok. Allah şöyle dedi, o halde orası onlara kırk yıl haram kılınmıştır. Bu süre içinde yeryüzünde şaşkın şaşkın dönüp dolaşacaklar. Artık böyle yoldan çıkmış kavme üzülme. Hala şaşkınlıkları devam ediyor. Evet, ayet-i kerimenin genel olaraktan tahliline bakacak olursak yirminci ayet-i kerimeden itibaren evet, burada yirmi ile yirmi dördüncü ayetler arasında İsrailoğullarına verilen nimetlerden tutunuz da Makdis'e giriş emri genel olarak ki daha önce gösterdim, benim sitemde de genişçe detaylı video olarak da çektim. Burada da aynı şekilde yapılmış olan bir çalışmayı başlıklar halinde, yani Yahudiler ve onların o durumları, tutumları, yaptıkları ile ilgili olaraktan genel olaraktan fihristvari bir surette Yahudiler ile alakalı olan bu çalışmayı sizlere sunuyorum. iki yüz doksan beş sayfalık bir çalışmaymış. Güzel, kapsamlı bir çalışma. Buradan istifade edebilir, faydalanabilirsiniz.
Yahudilerle Cenab-ı Hakk'ın İsrailoğullarına vermiş olduğu hakikaten sayısız nimetler. Yani onlara farklı olaraktan ikramda Cenab-ı Hak bulunuyor. Yine bu konuyla alakalı olaraktan Kur'an'da çok tekrar edilen kıssa-i Musa hakikaten en çok kıssa. Musa Aleyhisselam cümleleri ve cüzleridir ki her bir cümlesi, hatta her bir cüz'ü bir düstur-u külliyenin ucu olarak gösterilmiş ve o düsturu ifade ediyor. Sürekli zikretmesindeki sebep hem onlara her zaman için anılacak bir ders hem de ehli iman için bu konuda onları daha iyi tanıma, durumlarını bilme, ders çıkartmayı ifade etmekte. Yahudilere verilen nimet, onlar ile anlatılan kıssalar bu sure ve ayetlerde de mevcuttur, bakılabilir. Evet, yine, yine yirminci insanın Allah'ın nimetlerini inkar etmesi ki en büyük nankörlüktür. O hakikaten lekenut diye ayet insan genel olaraktan ifade ediyor. Ama Yahudilere daha çok nimet veriyor. İşte onların inkar etmeleri. Bu ayet-i kerimelerde hep teker teker sıralanmıştır. Cenab-ı Hakk'ın onlara vermiş olduğu burada altı sayfalık yerde vermiş olduğu nimetler teker teker tadat edilmekte. Ama buna rağmen onlar o nimetleri maalesef inkar etmektedirler. Hakikaten en büyük nankörlük de herhalde bu olsa gerek. Evet ve yirmi birinci ayeti kerimeye bakacak olursak arz-ı mukaddes ifadesi geçmişti. Temiz ve kutsal toprak, bölge demektir ki Beyt-i Makdis'in bulunduğu yer. Vaktiyle birçok peygamberin karargahı, uğrak yeri olduğundan böyle isimlendirilmiştir. Bu arz-ı mukaddesin neresi olduğu konusunda çeşitli kanaatlar ve rivayetler var ancak Fırat ile Arisi Mısır arasında olduğu kesindir. Çünkü bütün yorumcuların, siyercilerin ve ulemanın bu konuda icmaı vardır denilmiştir. Evet ve yine yirmi birinci ayet-i kerimede arz-ı mukaddesin ne olduğu hakkında diğer görüşler, mesela Tur Dağı ve çevresi, Şam, Filistin ve Ürdün'ün bir kısmı, Şam bölgesi olduğu rivayet ediliyor. Rivayete göre Hazreti İbrahim Aleyhisselam Lübnan Dağı'na çıktığı zaman Allah Teala ona şöyle der: bak, gözünün alır, alabildiği yerler mukaddestir ve oralara senin zürriyetini, zürriyetin varis olacaktır. Yine şöyle denilmiştir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmi Mısır'dan çıktığı zaman Allah onlara Şam topraklarında oturmalarını vaat eder. İşte Beni İsrail bundan dolayı Şam diyarının topraklarına arz-ı mev'ud, yani vaat olunmuş topraklar diye isimlendirilir. Şu anda da onların arz-ı mev'ud dedikleri nokta ta Diyarbakır ve Gaziantep'e kadar gelmektedir. Ondan dolayı bunca kan akıtmaların sebebi doğudaki terör olaylarının kaynakları hep buna dayanmaktadır. Yine mukaddes belde, bununla ilgili olaraktan tefsirden çıkartmış olduğum notlar burada ele alınmaktadır. Evet, yirmi birinci ayette terteddü ifadesi geçmişti. Burada reddede kökünden, mesela mürted de aynı şekilde oradan gelir. Nitekim Hazreti Ebu Bekir döneminde irtidat olayları da baş göstermiş idi. Bu kelimenin izahı ve beyanı burada ele alınmaktadır. Reddetmek, merdut, red aynı kökten gelmektedir. Mürted gibi ifadeler.
Evet ve yirmi ikinci ayeti kerimede Yahudilerin inkarcılığı ve inatları, yani verilen nimetleri inkar etmekleri beraber inatları, onunla ilgili yine burada da sekiz sayfa olaraktan ayet-i kerimelerde, Kur'an'da geçen ayet-i kerimelerde onların bu noktada inkarcılıkları, küfürleri, inatları, nankörlükleri, Cenab-ı Hakk'ın nimetini bir derece takdir etmeyişleri hususları ayet-i kerimelerde bizzat birçok ayet-i kerimede aynen anlatılmaktadır. Ayette cebbar ifadesi geçmişti. Cebbar, cabir, cebir, mecbur hep aynı kökten gelmektedir. Büyük, güçlü, güç ve kudret sahibi manalarına cebir, zorluk, zorbalık. Bu da Kur'an-ı Kerim'de dört şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Kahredici güce sahip, istediğini herkese ve her şeye rağmen yerine getirebilen ki bu da Allah Teala'dır. Haksız yere öldüren yaratılmışlar için kullanılır. Allah'a ibadeti kendisine yediremeyip büyüklenen mütekebbir için boylu poslu iri yarı ve kuvvetli manalarına gelmektedir. Yine cebr ile ilgili olaraktan burada da aynı şekilde farklı izahlar ve beyanlar ele alınmış olmaktadır. Cebir, cebbar, cabir kelimeleri ile alakalı olaraktan. Evet ve yirmi üçüncü ayeti kerimede Allah'a sığınmak ki daha önce, önce Calut ve Talut durumu da geçmişti Bakara suresinin iki yüz ellinci ayetinde. Calut ve askerleri savaşa tutuştuklarında ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır. Bize cesaret ver ki tutunalım. Kafir kavme karşı bize yardım et dediler. Felemma fasala Talutu bil cunudi kâle innallâhe mübtelikum binehir. O bir sayfa içerisinde ve Allah'a sığınma ile ilgili olaraktan burada Kur'an'dan çıkartmış olduğumuz dört sayfalık ayeti kerimeler Cenab-ı Hakk'a sığınmak. Ancak burada tabi sığınmakla beraber sözü de tutmak, nitekim dokuz kere başlarına bela gelmiş. Her seferinde Musa Aleyhisselam'a tevessül etmiş, sığınmış ve o bela üzerinden kalkmış ama yine eski hallerine yine dönmüş olduklarını görmekteyiz. Evet, iktidarın küçük ise Kadir Mutlak'ın kudretine itimat et. Yine orada Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetler kudretiyle ilgili olaraktan bu sure ve ayet-i kerimelere de ayrıyeten bakılabilir. Yine yirmi dördüncü ayeti kerimede damu ifadesi geçmişti. De- devam, daim, dum şeklinde sükun, durağanlık hali, sakinleş, durma hali. İnsan durgun suda idrar yapmakla nehyedilmiştir. Dame yedumu, dum, dur manası, devam et manasına da gelmektedir. Yani gelmiş olduğu farklı bütün manalar burada ele alınır. Bir şeyin mesela he, bir şeyin üzerinden uzun zaman geçince denilir. Geldiği farklı farklı manalar ki cümlenin durumuna göre de aynı şekilde Ma- manaları farklı olaraktan ele alınmış olmaktadır. Evet, yine yirmi dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'a itaat adabı, nasıl itaat edileceğiyle ilgili yine onlarla da alakalı, Yahudilerle alakalı olaraktan burada onunla ilgili ayet-i kerimelerde bir sayfa olarak ele alınmaktadır. Yani nasıl itaat edilecek? Ancak onların bu konuda da yine yan çizdikleri maalesef görülmektedir. Evet ve yirmi altıncı ayeti kerimede İsrailoğullarının Cenab-ı Hak kendilerine onlarla genel detaylı ilgi, Kitab-ı Mukaddes'te de anlatılan hususların notları burada çıkarttım. Genel vermiş olduğu nimetler, çöldeki dediğimiz gibi maide, gökten sofra iniyor, nimet iniyor. Yani o çölde su bile yok ama Hazreti Musa'ya yine iltica ediyorlar. Asasıyla vurduğu yerden on iki tane çeşme çıkıyor. on iki kabile olduğu için her bir kabilenin hiç sıkışıklık kavga etmeksizin kendi çeşmelerinden adeta ayrıca su içmelerinin ortamı da sağlanmış oluyor. Ama buna rağmen yine de isyankar oluyorlar. Maalesef yine de bununla yetinmeyiz diyorlar. Kur'an'da sayı ifadesi de geçmektedir. Burada geçtiği için üç, dört, yedi, on iki, bin, kırk, yüz, on bir, dokuz gibi bu sayılar Kur'an'da tekrar edilmiş olan sayılardır. Ayet-i kerimede zaten erbaine ifadesi geçmişti. Erbaine kırk manasına. Reba'a aslı kökü burada dört, kırk, dörtte bir, dörder dörder gibi almış olduğu duruma göre farklı manalar alır. Erbaine kırk manasına da gelmiş olmaktadır. kırk yıl o çölde adeta şaşkın bir şekilde kalmış olmaları ki Tih çölü. O çölde orası onlara kırk yıl haram kılındı. Yeryüzünde şaşkın şaşkın dolacaklar. Sen yoldan çıkmış millet için tasalanma yedi yetihune. Yani şaşkın şaşkın. Ondan dolayı zaten ona da o Tih çölü adı verilmiş. Onların o şaşkınlıklarının bir neticesi olarak. O, bu rakamlarla ilgili olaraktan yine burada başlıklar halinde Kur'an'da alt yap şey olaraktan yine kırk sayısını tekrar edildiği yerler. Buralar bu ayet-i kerimelerde de kırk sayısı dile getirilmiş olmaktadır. Dört kez Kur'an-ı Kerim'de geçmiş olmaktadır. Evet, bu arada kıssadan da bir hissemiz var. Ne kahrı deste adadan ne lütfu aşinadan bil. Umurun hakka tefviz et, Cenab-ı Kibriya'dan bil. Hak kuldan intikamını yine kul ile alır. Bilmeyen ilmü ledünnü onu kul etti sanır. Allah için ateşe atılmak vardır. Lakin ateşe atılmadan önce kendinde İbrahimlik olup olmadığını araştır. Çünkü ateş seni değil İbrahimleri tanır ve yakmaz.
Baş eğmeyiz edaniye dünyayı dun için, Allah'adır tevekkülümüz, itikadımız. İmam Şafii kibir alçakların adetidir der. Amenna söyledik hem ikrar ettik, erenler bezmine la şekçesine. Bağ-ı marifette yetişip bittik, buy olduk her gülden çiçekçesine. Söylesem kelamım gelmez takrire, nutku derunumuz sığmaz tefsire. İkrar verdik, iman ettik bir pire, er evladı eriz gerçekçesine. Gel gönül arif ol haddini bilsen, semidir basidir etme şek güman. El hakku ezharu mineşşems iken, sofu inat eder eşekçesine, mirat-ı sözlerin gizli muamma. Ulul ebsar olanlara hüveyda, elsiziz, belsiziz, dilsiziz ama gezeriz alemde erkekçesine diye. Yine burada da aynı şekilde bazen şiirlerde şuurlardan damıtılmış ifadeler var. Gece ağlayıp gündüz gülmek, içi ağlayıp dışı gülmek, gözyaşıyla tebessüm. Celal ağlatır, cemal güldürür. Sen çıkarsan aradan, kalır seni yaradan. Nadanı terk etmeden yaranı arzularsın. Hayvanı sen geçmeden insanı arzularsın. Men arafe nefsehu kad arafe rabbehu. Nefsini sen bilmeden sübhanı arzularsın. Sen bu evin kapısını henüz bulup açmadan, içindeki kenzi bir payanı arzularsın. Taşra üfürmek ile yalınlanır mı ocak? Yönün hakka dönmeden ihsanı arzularsın. Yabandasın, evin yok, bir yanmış ocağın yok, ıssız dağın başında mihmanı arzularsın. Ben bağ ile bostanı gezdim, hıyar bulmadım, sen söğüt ağacından rummanı arzularsın. Başsız kabak gibi bir tekerleme söz ile Yunus Leyin niyazi irfanı arzularsın. Ateşi hicrinle can durmaz figana başlar, kaynaşıp akar ol ateşle gözümden yaşlar. Ateşim yaşım iniltim can içinde gizlidir. Zahirimde yok, içimde hasıl oldu yaşlar. Bikesem bu alem içre sırrıma yok mahrem. Bilmediği derdim benim ne kavmu ne kardeşler. Çağırırım dost dost, bakıp cemali yare çağırırım dost dost. Dil oldu pare pare çağırırım dost dost. Aşkın ile dolmuşum zühdümü yanılmışım. Mesli müdam olmuşum çağırırım dost dost. Ne yerdeyim ne gökte, ne mürdeyim ne zinde. Her yerde her zamanda çağırırım dost dost. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Sağ solu gözler idim, dost yüzünü görsem deyu. Ben taşrada arar idim, ol can içinde can imiş. Öyle sanırdım ayrıyem, dost gayridir, gayridir ben gayriyem. Benden görüp işideni bildim ki ol canan imiş. Savmu salatu hac ile sanma biter zahid işin, İnsanı kamil olma lazım olan irfan imiş.
Kanden gelir yolun senin, ya kande varır menzilin. Nereden gelip gittiğini anlamayan hayvan imiş. Mürşit gerektir bildire, hakkı sana hakkal yakin, mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. İşit Niyazi'nin sözün bir nesne örtmez, hak yüzün, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pünhan imiş. Allahu alem sevap. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.